Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Hoca. 5. ünitemiz olan Türk İslam Devletleri'ne bakacağız. Talas Savaşı. Arkadaşlar 751 Talas Savaşı ile biliyorsunuz Abbasiler ile Çinliler karşı karşıya geliyor. Ve Türkler diyor ki Orta Asya'nın Çin hakimiyetine girmesini engellemek için Abbasilere yardım edeceğiz diyor. Ve Karluk Türkleri Abbasilere destek verecek. Ve biz bu savaşı kazanıyoruz. Türklerle Abbasiler sırt sırta savaş yaptığı için bizimkiler savaş esnasında soruyor. Diyor ki sizin dininiz ne? İslamiyet. Aa, bizimki de gök tanrı. Sizin kaç tane tanrınız var? Bir. Bizim de bir. Biz kurban kesiyoruz Tanrı'ya. Biz de kurban kesiyoruz. İşte bizde günah, sevap olayı var. Bizde de doğru yanlış var. Yani arkadaşlar bu şekilde dinimizdeki özellikler aynı olunca Türkler ne yapacak? İslamiyet'e geçiş yapmaya başlayacak Talas Savaşı'ndan sonra. Bunu unutmayın. İslamiyet'i kabul eden ilklere bakalım. İslamiyet'i kabul eden ilkler dediğimiz devletler, topluluklar. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu Karluklardır. İlk Türk boyu Karluklardır. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Şimdi hocam çok karışıyor diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, karışmaya gerek yok. Eğer size coğrafya belirtiyorsa Karahanlılar, belirtmiyorsa İtil Bulgarları. Bunu asla unutmayın. Gelelim Karahanlı Devleti'ne. Arkadaşlar Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. Bilge Kül Kadir Han zamanında kurulmuştur. Ve Satuk Buğra zamanında İslamiyet'i benimsiyorlar. Satuk Buğra İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim ismini alacaktır. Arkadaşlar şimdi şuna dikkat edin. Bu Karahanlılar zamanla zayıflayacak. Doğu Karahanlar ve Batı Karahanlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doğu Karahanları Karahitaylar, Batı Karahanları ise Harzemşahlar yıkacak. Şimdi arkadaşlar Karahanlılar denilince bak ben buraya iki tane yıldız koymuşum, görüyorsunuz. Neden bunlarda yok da onda yıldız var? İşte ÖSYM'nin sevgilisidir arkadaşlar bu. Ben buraya kalp yapmak istedim ama kalbi pek beceremediğim için yıldız koydum. Bu eşittir ÖSYM'nin sevgilisi. Bunu asla unutmayın. Karahanlıları bilmeden sakın sınava girmeyin arkadaşlar. Önemlidir. Çıkmazsa gel yanıma diyormuşum. İnşallah çıkar. Şimdi arkadaşlar üniversite sınavında çıkmazsa KPSS'de çıkar. KPSS'de çıkmazsa üniversite sınavında mutlaka çıkar. Çünkü başka önemli bir devlet yok. Karahanlılara bakacak olursak şöyle sormuş, defalarca sormuş yıllarca. Demiş ki Karahanlılar İslamiyet'i kabul etse de Arap kültürüne maruz kalmamıştır. Asimile olmamıştır. Neden? Ne oldu da asimile olmadı? Bunu soruyor arkadaşlar. Çok basit aslında. 1.
Karahanlar Orta Asya'dan hiç ayrılmamışlardır. 2. Devleti yöneten de yönetilen de Türktür. Yani yöneticisi ve halkı Türk. Resmi dilleri Türkçedir. Ordusunda ve yönetimde eski Türk geleneğini devam ettirmiştir. Metehan'dan bu yana gelen bu Türk geleneğini devam ettiriyor. Ve arkadaşlar hükümdarlar Han, Hakan, Kaan gibi Türkçe ünvanlar kullanmışlardır. Adamlar özüne sahip çıkmış. Aşırı milliyetçi. O yüzden Karahanlar sorulur arkadaşlar. Yine Karahanlar ticareti geliştirmek için Ribat adı verilen kervansaraylar kurmuşlardır. Medreseler açmışlar. Bu medreselere gelen giden yok. En iyisi biz bu okula gelen kişilere burs bağlayalım diyorlar. Ve arkadaşlar tarihte ilk kez bursluluk sistemini başlatıyorlar. Yine Karahanlar Türk İslam Edebiyatı'nın ilk ürünlerine vermiş oluyor. Nedir o? Kutat Gubilik Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Divan-ı Lügat Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar Karahanların en ünlü destanları ise Satuk Buğrahan destanıdır. Bunu unutmayın. Sözlü bir eserdir. Yazılı değil. Geliyoruz Gaznelilere. Alptigin tarafından kurulmuştur Gazne şehrinde. Ve arkadaşlar Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 sefer düzenliyor. Amaç Hindistan'a İslamiyet'i yaymak. Hindistan'ın yeraltı ve yer üstündeki zenginliklerini ele geçirmek istiyoruz. Peki Hindistan'a sefer yaparken ilk 4 seferinde yanında önemli bir bilim adamını götürüyor. Sarayımın en değerli hazinesi olarak nitelendirdiği kişi kim? Biruni arkadaşlar. Sarayımın en değerli hazinesi olarak nitelendirdiği kişi Biruni'dir. Arkadaşlar Gazneliler Sultan Mesud zamanında Dandanakan Savaşı'nı yapacaklar Selçuklularla ve bu savaşı Gazneliler kaybediyor, Selçuklular kazanıyor. Biliyorsunuz Dandanakan Savaşı Gaznelilerin yıkılma, Selçukluların kurulma savaşıydı. 1040 Dandanakan Savaşı. Fakat Gaznelileri Selçuklular yıkmamıştır. Lütfen bunu öğrenin arkadaşlarım. Yani bunu çıkmış sınav soruları çözdüyseniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. ÖSYM hep bunu sormuş. Gaznelileri Selçuklular Dandanakan Savaşı ile yıktılar demiş şıkların birinde. Yanlış arkadaşlar, yanlış. Selçuklular Gaznelileri yıkmıyor. Tamam, savaşı kazanmış olabiliriz ama Selçuklular yıkmıyor Gaznelileri. Kim yıkacak? Gurlular yıkacak. Unutmayın. Peki arkadaşlar yine Gaznelilerde bir sistem var. Gulam sistemi. Nedir bu? Arkadaşlar savaşta ele geçirilen esir çocuklar devşiriliyor ve bunlar orduda görevlendiriliyor. Yani Osmanlı'daki devşirme sistemi arkadaşlar.
Geliyoruz Büyük Selçuklu Devleti'ne. Arkadaşlar Selçuk Bey tarafından kuruluyor. Daha sonra torunları olan Tuğrul ve Çağrı Beyler daha da büyütecekler. Arkadaşlar Tuğrul ve Çağrı Beyler devletin başındayken Nesa, Seras ve Dandanakan savaşları yapılıyor. Bu üç savaş sonucunda Büyük Selçuklu Devleti kuruluş aşamasını gerçekleştiriyor. Ve Anadolu bizim için uygun bir yer mi, verimli topraklar mı diyerekten keşif amaçlı bir savaş yapılıyor. 1048 Pasinler Savaşı arkadaşlar. Pasinler Savaşı'nın diğer adı neymiş? Keşif amaçlı savaş. Keşif Savaşı diye geçer. Ve Halife'yi Tuğrul Bey Şii Büveyhoğulları'nın baskısından kurtaracak. Halife Tuğrul Bey'e bir ünvan verecek. Sen ki doğunun ve batının sultanısın diyerekten bir ünvan veriyor. Böylece arkadaşlar bu ünvan sayesinde İslam dünyasının siyasi lideri Selçuklu'ya geçiyor. Dini lideri halife olarak kalıyor. Lütfen bunu unutmayın. Ve Sultan Alparslan zamanında 1071 Malazgirt Savaşı yapılacak. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'ne zarar veren, yıkılmasına sebep olan olaylar nelerdir? Arkadaşlar Hasan Sabbah denilen bir sapık herif var. Sapkın kişi. Batınlik tarikatını kurmuş. Diğer ismiyle Haşhaşiler. Haşhaşi tarikatını kurmuş. Batınlik tarikatını kurmuş. Alamut Kalesi'nde insanların beynini yıkayarak Selçuklu Devleti'ne karşı fedai yetiştiriyor. Bu Hasan Sabbah'ın yapmış olduğu faaliyetler sonucunda Vezir Nizami Mülk öldürülüyor ve Selçuklu Devleti'nin eli, kolu, ayağı, kanadı kırılıyor arkadaşlar. Selçukluların yıkılma süreci böylece başlamış oluyor. Ve Büyük Selçuklu Devleti'nin tam anlamıyla yıkan savaş 1141 Katvan Savaşı'dır. Katvan Savaşı'yla Selçuklular tam anlamıyla yıkılmıştır arkadaşlar. Ve böylece hemen ikinci beylikler kurulacak. Biz bu beylikler olayını bir sonraki ünitede göreceğiz arkadaşlar. O yüzden Tolunoğulları'yla devam edelim. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Bunu unutmayın. Benim üniversiteyi kazandığım sene 2011 yılında arkadaşlar LYS 44 tane tarih sorusu vardı bizim zamanımızda. Ve ben kitapçığı açtım, deneme sınavı başladı arkadaşlar. Ve ben kitapçığı açar açmaz ilk soru şu. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Tolunoğulları. Yani bu kadar net ve kolay soru sorar. O yüzden korkmayın, strese girmeyin arkadaşlar.
İşidiler diğer ismiyle Akşitler diye geçer. Akşitler diye geçer. Kutsal topraklara hakim olan ilk Türk İslam Devleti'dir. Yani Mekke ve Medine'nin olduğu topraklara hakim olan ilk Türk İslam Devleti İşitlerdir. Eyyubiler Selahaddin Eyyubi tarafından kurulmuştur. Hıttin Savaşı ile Haçlıların elinden Kudüs'ü kurtarmıştır arkadaşlar. Memlüklere bakacak olursak diğer ismiyle Kölemenler diye geçer. Yine diğer bir isimle El Devletü Türkiye. Türkiye ismi ilk defa nerede ortaya çıkıyor? Memlüklerde. Arkadaşlar Memlükler yenilemez denilen Moğolları Aynı Calut Savaşı'yla ve Elbistan Savaşı'yla Moğolları yeniyor arkadaşlar. Moğolları tarihte yenen ilk Türk devletidir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Moğolları yenen ilk Türk devleti Memlüklerdir. 1516-1517 yıllarında Mercidabık Ridaniye Savaşlarını Yavuz Sultan Selim yapacak ve Memlükleri yıkacak. Memlükler yıkıldıktan sonra Mısır Osmanlı'nın himayesi altına girecek. Halifelik Memlüklerden kime geçecek? Osmanlı'ya. Ve böylece Osmanlı teokratik yapıya kavuşmuş olacak. Harzemşahlar Anuştekin tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar Harzemşah valisi Moğol kervanlarına saldırıyor. Ve Moğollar diyor ki ana sen misin la benim kervanlarıma saldıran diyerekten ne yapacak? Harzemşahlar üzerine saldırıya geçecek. Ve böylece Otrar faciası gerçekleşecek. İşte biz bu olay ne diyoruz? Otrar faciası. Bu çıkar arkadaşlar, dikkat edin. Ve Harzemşahlar Moğollardan kaçarken nereye sığınacak? Anadolu topraklarına. Ve Anadolu'ya giren bu Harzemşahlar Doğu Anadolu'yu yakıp yıkmaya başlıyor. Ve Selçuklular, Türkiye Selçuklu Devleti Harzemşahlarla bir savaş yapıyor. Nedir o? Yassı Çemen Savaşı. Ve biz bu Yassı Çemen Savaşı'nı Selçuklu Devleti kazanıyor. Harzemşahlar yıkılıyor arkadaşlar. Peki Harzemşahların yıkılmasıyla kimle kim komşu olacak? Selçuklular ile Moğollar. Harzemşahların yıkılmasının en önemli sonucu Türklerle Moğollar komşu olmuştur. Bizim için olumsuz bir sonuç. Babür İmparatorluğu'na bakalım arkadaşlar. Babür Şah tarafından Hindistan'da kurulmuştur ve Babürname adlı eserleri var. Şah Cihan Taç Mahal inşa ediyor arkadaşlar. Şah Cihan eşi için Taç Mahal'i yapıyor. Biliyorsunuz bu Taç Mahal için mimarları Osmanlılar istiyor ve biz bu mimarları gönderiyoruz. Taç Mahal bittikten sonra bizim 3 mimarımızın da elleri ne yapılıyor? Kesiliyor. Bir daha aynı eseri başka bir yerde yapmasın diyerekten. Herif romantik. Aynı zamanda psikopat. İtiraf edin arkadaşlar. Şimdi geliyoruz Akkoyun Devleti'ne. Arkadaşlar Akkoyunlular Biliyorsunuz doğuda kurulan bir Diyarbakır ve çevresinde kurulan bir devletti. Fatih Sultan Mehmet ile Uzun Hasan arasında bir tartışma var. Küçük Türk, Büyük Türk diyerekten. Uzun Hasan diyor ki Büyük Türk benim. O diyor ki hayır ben Büyük Türk'üm, sen Küçük Türksün. Ve arkadaşlar bu tartışmalar yerini savaşa bırakmış. Otlukbeli Savaşı yaşanacak. Fatih Sultan Mehmet ile Akkoyunlar arasında Otlukbeli Savaşı yaşanacak ve biz bu savaşı kazanacağız. Akkoyun Devleti de yıkılmış olacak. Ve geliyoruz Orta Çağ Avrupa ünitesine. Feodalite derebeylik demek arkadaşlar. Yani toprağa dayalı yönetim sistemi. Skolastik düşünce ise kiliseye körü körüne inanmaktır. Yani kilise dese ki 2 2 daha 5 eder, sen doğru diyeceksin. Hayır kardeşim 4 eder dersen kellen gider. O yüzden sorgulamanın, düşünmenin, araştırmanın yasak olduğu bir düşüncedir. Dar düşünce, skolastik. Aforoz ise arkadaşlar bir kişiyi dinden çıkarmaya aforoz etmek denir. Enterdi bir bölgeyi ya da bir ülkeyi dinden atmaya enterdi denir. Endüljans ise af kağıdı, yani günahlarından arınmak için para ödüyorsun. Bunun karşılığında sana bir kağıt veriyorlar. İşte bu kağıda endüljans deniliyor. Kiliseye karşı gelenler Engizisyon mahkemelerinde yargılanıyor. Genelde bunların cezası ölüm. Magna Carta ise arkadaşlar İngiltere'de Kral Yurtsuz John kendi yetkilerini kendisi kısıtlıyor. Büyük şart anlamına gelir. Kendi yetkilerini kendisi kısıtlayarak demokrasi tarihinde büyük bir adım atılmış oluyor. Magna Carta Osmanlı tarihinde bir şeye benzerlik gösteriyor. Nedir o? İkinci Mahmut Sened İttifakı imzalıyor. Sened İttifakı imzalamakla kendi yetkilerini kendisi kısıtlıyor. O zaman arkadaşlar Magna Carta eşittir Sened İttifak. Benzeşiklik gösteriyor. Buna dikkat edin. Haçlı seferlerine bakalım. Haçlı seferlerinin birçok nedeni var arkadaşlar. Siyasi nedenler, sosyal nedenler, ekonomik nedenler ve dini nedenler olmak üzere 4 önemli nedenleri var. Peki siyasi nedenler nelerdir? Krallar ve feodal beyler kendileri güçlenmek istiyorlar. Ve arkadaşlar Bizans'ın Türklere karşı Papa'dan yardım istemesi, bunlar siyasi nedenlere girer. Sosyal nedenler ise insanlar arasında işsizlik var. Açlık, sefalet had safhada ve yeni toprak arayışına kalkışmışlar. Dini neden ise arkadaşlar Kudüs'ü ele geçirmek istiyorlar. Müslümanların elinden Kudüs'ü geri almak istiyorlar. Ve Cluny tarikatı var. Cluny tarikatının çalışmalarıyla arkadaşlar Haç seferleri başlayacak.
Ekonomik nedenler ise Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek istiyorlar. Özellikle İpek yolunu ve baharat yolunu ele geçirmek istiyorlar. Bunun için Haç seferleri başlamış. 8 tane Haç seferi var arkadaşlar. Bizim için önemli olan 4 Haç seferi. Bunu asla unutmayın. Birinci Haç seferini 1. Kılıç Arslan yapacak ve biz bu savaşı kaybedeceğiz. Savaşı kaybedince başkent İznik'ten Konya'ya çekiliyor. Bunu da unutmayın. İkinci Haç seferi ise arkadaşlar Musul Atabeyi İmamettin Zengi Urfa Kontluğu'na son veriyor. Ve böylece ikinci Haç seferi gerçekleşecek. Üçüncü Haç seferi ise arkadaşlar Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü ele geçirmesiyle Haçlar deliye dönecek ve üçüncü Haç seferi gerçekleşmiş olacak. Dördüncü Haç seferi ise arkadaşlar amacından sapıyor aslında. Dördüncü Haç seferi Anadolu'ya geliyorlar ve Bizans'a giriyorlar arkadaşlar. İstanbul'a giriyorlar. Bizans'ı yıkıyorlar. Yakıp yıkıyorlar. Yerle bir ediyorlar. Fakat İznik'teki Rumlar İstanbul'u geri alıyor ve Bizans'ı yeniden kuruyorlar arkadaşlar. Haçlı seferlerin sonuçlarına bakacak olursak feodalite zayıflamıştır. Merkezi krallıklar güçlenmiştir. Katolik ve Ortodokslar birbirinden kopmuştur. Papaya ve kiliseye olan güven azalmış, skolastik düşünce zayıflamıştır. Tabii kardeşim, adamlar kendi kabuklarından çıkıp doğuya geldiler ve dediler ki ana kilise bizi ayakta uyutmuş, resmen bizi soymuşlar diyecekler. Ve artık kiliseye inanmaktan vazgeçiyorlar arkadaşlar. Haçlı seferleri ile kağıt, barut, pusula, mürekkep gibi icatlar Avrupa'ya taşınmıştır. Yüzyıl Savaşları İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşiyor. Ve arkadaşlar bu savaşı Fransa kazanıyor. Yüzyıl Savaşlarını Fransa kazanıyor. Özellikle Fransa'da bir kadın var. Bu kadın kahramana dikkat edin arkadaşlar. Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc adlı kadın Fransa'da öyle etkili oluyor ki ve savaşı kazanıyorlar. İngiltere savaşı kaybedince kendi içerisinde iç savaş yaşanacak. Nasıl kaybedersiniz lan bu savaşı diyecek karşı hükümet. Fransa'ya savaş mı kaybedilir diyerekten İngiltere içerisinde iç savaş çıkacak. İşte biz buna ne diyoruz? Çifte gül savaşları. Yani kırmızı gül takanlar ile beyaz gül takanlar yakalarına beyaz gül takıyorlar, kırmızı gül takıyorlar arkadaşlar. O yüzden çifte gül savaşları denilmiş. Çifte gül savaşları ile arkadaşlar feodalite tam anlamıyla çöküyor. Artık ortadan kalkmaya başlıyor ve mutlak krallık, merkezi krallıklar güçlenmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, Türk İslam Devletleri ünitemizde burada sona erdi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize bol verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.